Tam 10 yıldır bu toprakların ve tüm gençlerin geleceği için bir ateş harlıyoruz. Bütün bir yıl bu kavuşmanın hasretiyle bekliyoruz. Yeteneklerine ve dünyalarına ateşimizle ışık oluyoruz her gencin. Peki bunları nasıl yapıyoruz? Çok çalışarak, çok planlayarak ve çok isteyerek yapıyoruz. Okullarda ders bitiş zili çaldıktan sonra biz kolları sıvıyoruz ve gençlerimizle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Biliyoruz ki yarınların müzisyenleri, şefleri, yazılımcıları, ressamları, tiyatrocuları, sporcuları, kısacası şimdinin gençleri, geleceğin sahipleri yetişiyor. Ulaşamadığınız yer, giremediğiniz gönül sizin değildir. Biz bu düşünceyle başladık Genç KOMEK olarak uzaktan eğitimlerimize. Yüz yüze eğitim derslerimize katılamayan öğrencilerimiz için dünyanın neresinde olursa olsun eğitimi onların yanına götürüyoruz. Genç KOMEK uzaktan eğitim dersleriyle gençlerimiz hem öğreniyor hem eğleniyor. En ücrasından en merkezi semtlerine kadar her gencin hayallerine, yeteneklerine ve dünyalarına yer etmek en büyük sevincimiz. Genç öğren, geç öğrenme. Genç KOMEK.